Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte şimdi Brawl Stars çekeceğim kuzenimle birlikte. Cimbom kuzenim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun, like atın kanalımıza. Bekleyin arkadaşlar. Ah. Emiz, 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 emiz. Lan arkadaşlar hemen hazır verdik. Girelim maçımıza. Azıcık hızlı yapıyorum, azıcık hastayım, azıcık azıcık. Evet arkadaşlar, ilk hesaplaşmaya girdik. Evet kuzenim gel kuzen. Kuzen gel kuzen. İsmim Enes Batur Çatır Çatır. Enes Enes Batur izliyormuş. Ya artık açın lan sen. Şöyle uzaktan vurunca işliyor. Alakası. Hayırdır lan sana? Hayırdır? Al al abi abici abici abi. İnternet azıcık kötü çekiyor arkadaşlar ya. Özür dilerim. Alacağız kuzen onları. Bizden daha iyisi yoktur ha. Aha, kuzen ama kuzen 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 koş. Evet arkadaşlar, iki el atacağız, üzgünüm. Gel buraya. Aldım seni. Şimdi öleceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, birinci elimiz bitti. Hadi kutu açalım. Hemen arkadaşlar bekleyelim. Çok güzel ıslık çalalım arkadaşlar. Arkadaşlar like atın. Kuzenimin kanalı var. Edit iki tane S beş yüz altmış iki. Arkadaşlar hiçbir işe yaramıyor bu enderler ya. Efsanevi karakter. Arkadaşlar kostüm, kostüm, kostüm çıkardım. Kostüm çıkardım. Arkadaşlar kostüm çıkardım. Kostüm. Arkadaşlar efsanevi. İlk defa çıkarmadım da efsanevi. Eskiden de çıkardım. Evet arkadaşlar. Üçüncü kutu. Heyecandan hava kaçırıyorum baby. Evet arkadaşlar. Bu burada al diyor. Ne alayım? Süper. Paralı. Alamam. Hayır. Evet arkadaşlar hemen savaşlara gideceğiz aslında. Hemen şuraya yapalım. Dur dur dur. Şurada bir kutu var. Evet arkadaşlar hemen açalım. Herhalde efsanevi. yüz star dedi ismi. Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar hadi hızlı basalım. yüz tane geldi. Arkadaşlar hep böyle ender gelirse bu ne arkadaşlar? Zortan gel. Allah'ım yarabbim. Zortan gel arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar basayım basalım, yüzde yüz efsane bir çıkaralım. yüzde yüz enerji. Ender, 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 ender. En uğurlu parmağımla bakış basıyorum arkadaşlar. Aa. Evet arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Zortan gel yani. En kötü, en uğursuz parmağımla basıyorum. Evet. Orta uğurlu parmağımla basacağım şimdi. Arkadaşlar orta uğurlu. Ne geldi? Azıcık azıcık internet kötü olabilir arkadaşlar. Zor değil. O kadar da iyi değil ama en kötü parmağımla basayım. Basamadım. Yarıda basmıştım. En kötü. Bakın arkadaşlar çok çok kötü. Artık arkadaşlar yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji? Tek defa oluyorum. Kuzenim beni bekliyor, için hızlı basalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bazı. Böyle oluyor hep ya. Evet arkadaşlar çok hızlı geçiyorum maalesef. Kuzenim bekliyor. Girmese miydim ya? Bu ne? Lanetten kurtulamıyoruz. İki şey elimle basıyorum arkadaşlar. Çok hızlı basıyorum. Hadi bir şey çık artık. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Arkadaşlar kaç kutu açtık? Yorumlara yazın şu ana kadar. Çıkmak istiyorum arkadaşlar. O kadar kötü. Hadi be. Kuzenim şimdi diyor ki nerede kaldı bu ya? Herhalde kutular açıyor. Otomatik basıcı yok mu ya? Ender, Ender. Ender'i hiç sevmem.
Evet arkadaşlar, kanala abone olun. Diğer kuzenim var. Tuğrulcan Ops. Ops bir. Ona da abone olun işte. Özellikle Edit beş yüz altmış iki. İki tane S var arada. Efsane mi? Aa, konuşurken efsane. Karakter. Bam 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 arkadaşlar, karakter çıkardık. Arkadaşlar bir şey yazıyorum bekleyin. Tamam. Destansı karakter gelmez. İki. Arkadaşlar bir karakter bir de kostüm. Arkadaşlar kuzenimin kanalında izleyin, like atın. Yorumlar yazın işte. Çok iyi oynuyor da. Destansı. Arkadaşlar bitmiyor artık, kapatıyorum <laughs> diyeceğim. Çok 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 çok. Lan kaç tane kaldı? Çıkmak istiyorum ya. Bit bit artık, bit artık. Bit. Gizemli kostüm gelecek. Bakıyoruz. Arkadaşlar ikinci kostümümüz. İkinci kostümümüz. İki, ikinci kostümümüz. Süper Ender'den bir şey çıkmıyor. Destansı'dan belki, gizemliden kostüm mostüm. Efsaneden ne karakter ne kostüm. Destansa bakın. Destansı'dan bak. Shit alındı diye bir şey çıkıyor ya. Emoji ha. Süper Ender'den zaten bilirsiniz. Para. Güç. Arkadaşlar bu bitmiyor. Herhalde bir otuz var. Hemen bir bitirelim bunu. Konuşmayacağım bitirene kadar. Bu ne ya? Allah'ım yarabbim. Karakter çıkınca konuşacağım. Arkadaşlar buna dibini Sinirlikten kalemi havaya uçur. Piu piu piu. Piu cidden piu. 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 Arkadaşlar piu. Oğlum yüz tane bu ne? Bit artık lan. Arkadaşlar bu ne? Bitmiyor. Son on kutu açacağım. on kutu sonra videoyu iki dakika kapatıyorum arkadaşlar. Yine gelecek. bir iki Gözüm kapalı açacağım. Bitti mi? üç dört beşte bitiririm. Bu sefer yemin ederim ki gözümü kapatıyorum. Az önce kapatmamıştım. Ne geldi? Ender. Ben böyle şanssız. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyorum. iki dakika bir yere gittim geldim. Videoyu durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Net bitireceğiz bunu. Kaçamağı yok. Arkadaşlar hızlı bakıyorum. Karakter çıkınca ya da kostüm çıkınca duracağım o kadar. Diğerleri full. Çok hızlı gidiyorum. Efsanevi. Dur. Kostüm net. Net kostüm. Kostüm değil mi? Kostüm. Üçüncü kostümümüz. Üçüncü kostümümüz. Evet arkadaşlar. Üçüncü kostümümüz. Üçüncü. Gizemli Akar. Gizemli.
Bitmiyor. O karakter gelmiş. O kostüm gelmiş. Yukarı bakarken basıyordum. Dördüncü kostümümüz. Karakter gelsin ya. Yukarı bakarak şanslı çünkü. Ve arkadaşlar bitirdik. Cimbom gel. Çıkmış arkadaşlar tabii o. Önce gel. Cimbom hazır. Kuzen. Kuzeni yine çağırdım arkadaşlar. yüz tane kutu açtık. Allah'ım yarabbim. Bu son elimiz arkadaşlar. Arkadaşlar hadi izleyin. İzleyin, abone olun, like atın. Videomuzun sonuna çok az kaldı. Ölmek istemiyorum. Hadi kuzen. Evet. Y B C'ye buradan selamlar. Geldik. Evet arkadaşlar iki dakika bir yere geldim. Burada yapmak zorunda kaldım. Bu ne? Arkadaşlar ben pırtladım. Hemen orada <coughs> gidiyorum. Evet arkadaşlar yine buraya geldim. Başka bir odaya. Zorunda kalıyorum buraya gelmenin. Bir ses var ama siz duyuyorsunuz herhalde. Bir şey olmaz. Hadi kuzen. Yaparsın kuzen. Haydi kuzen haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Loy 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 loy. Yes, öldü. Öldü, sıçtık. Bu sefer cidden sıçtık. Yes! Aldım be! Şampiyon Galatasaray! Tıtırı Kerem Aktürkoğlu. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olun, like atın. Kuzenimin kanalına bas atacağım. Oradan abone olursunuz. Görüşürüz.